İhalelerde bir sefer ihaleye girecektik Koca Sinan tarafında. Bir delikanlı geldi dedi ki abi girmeyin ihaleye. Siz dedi oraya dedi arsa almak için şey yatırmışsınız. Benden daha ucuza alırsınız. Kaç liraya almak istiyorsunuz bana söyleyin. Ben o arsayı size alayım getireyim dedi. Bugünler vardı bakın. Çoğunda siz tanırsınız zaten ama isim vermem. Yok arkadaş sağ ol dedik. Baktık ki orada bir karışıklık var. Haram oluyor. Kaçtık oradan biz. Bugünleri bu şehir gördü. Sonrasında doksan dörtte birlikte arkadaşlarımızla beraber iş başına geldik. Çalıştık, gayret ettik. Tabii o günler muhalefette olduğumuz günler, tabir yerindeyse burnumuzdan da fitil fitil getirdiler. yirmi sekiz Şubat günleri. Şehrin altyapısıyla uğraşıyoruz. Gayret ediyoruz, deli gibi çalışıyoruz ama mesela bizim bulunduğum yerde gerek Melikgazi'de gerekse Büyükşehir'de belki de sert keskin konuşmalarımdan bazen siyasete hiç girmezdik ama yine de haliyle ara ara da bildiğimiz doğruları söylediğimiz için olurdu. Kaç tane müfettiş geldi hatırlamıyorum. Kaç tane dava açtılar hatırlamıyorum. Birkaç tane müfettişin bir arada geldiği olurdu. Adım attın dava, konuştun dava, yürüdün dava. Bir hatırlarsanız Kayserispor'un parasından dolayı Topal karısı vuruldu falan hikayeleri vardı zamanında. İşte orada o işe karışan arkadaşlar içeri aldılar. Üç gün boyunca affedersiniz anadan yürüyen şurada bırakıp elektriklerle işkence yaptılar. Haseki'nin adını verin diye. Bizi buraya Haseki gönderdi diyeceksiniz o kadar. Şahitleri de var. O günlerde hakkınızı helal edin böyle oldu diyerek itiraf eden polisler de var. Bugünleri yaşadık hep. Çok şükür Allah yüzümüze baktı. Azmettik, çalıştık, gayret ettik. Ve gece gündüz demeden bir çalışmanın neticesinde de Allah bizi başarılı etti. Zaten siz iyi niyet yola çıkarsanız, çalışırsanız, gayret ederseniz Cenab-ı Hak yürüyen ayağınız oluyor, gören gözünüz oluyor, tutan eliniz oluyor. İşiniz rast gidiyor. Biz de hep öyle yaptık. Hep öyle yaptık. Ve iki binlerden sonra iktidar olunca derin bir çalışma yaptırdık. Ve hatta meclis salonunda epeyce bir grupları toplayıp şu soruyu sorduk. Kayseri ne şehri? Kayseri'yi geleceğe nasıl hazırlarız? Ve şu on başlıkta Kayseri'de neler yapabiliriz? Yani turizmde, ticarette, sanayide, kültürde, sanatta, Eğitimde, eğlencede, tarımda, Kayseri'de neler yapabiliriz? Tarih Kentler Birliği Başkanıydım. Oradaki benim çevremde olan hocalarımı hep davet ettim. Hiçbirisi de dünya görüşü olarak bizim görüşümüze çok uygun insanlar değillerdi ama bilim adamlarıydı. Onlara çok itibar ediyordum ben de. Allah razı olsun geldiler, günlerce çalıştılar, aylarca raporladılar ve önümüze bir dosya çıktı. Mesela turizm deyince hepimizin söylediği şuydu. Biz kadim bir şehriz, güzel. Selçuklu bakiyesiyiz, Osmanlı'da bak. Tamam. Ne var kardeşim? Kümbetler, hanlar, hamamlar, camiler. İyi de bu en az otuz tane vilayette var kardeşim. Seni farklı kılmıyor ki bu. İşte o kalabalıktaki istişarelerde birisi dedi ki Erciyes'te bir nimet var. Allah Allah, Erciyes'te ne olur ya? Bol bol soğuğunu görüyoruz. Hayır dediler. Kayak merkezi yapılır. Peşine düştük. Erciyes Kayak Merkezi öyle çıktı. Belki de ilk çalışma başladığından proje ortaya çıkıp kazmaya atana kadar beş sene en az emek verdik. Kaç ülkeye gidip danışmanlarla burada kayak yapılır mı? Küresel ısınma gelirse, kar eksilirse ne olur? Proje safhası, sonra da Bismillah diyerek işe başladık. İşte Erciyes ortaya öyle çıktı. Ya eğitimde bir şey yapmak lazım. Ne yapalım? Ya bir üniversite daha kuralım. Bu üniversite yabancı dilde eğitim yapsın. Yurt dışından hocalar getirelim. O günlerde hatırlarsanız Abdullah Gül ismini verdiğimiz üniversite, eski Cumhurbaşkanımızın ismini verdiğimiz üniversiteye dilekçe yazdım. Nimet Hanım'a ben götürdüm. Milli Eğitim Bakanı'ydı. Dedim ki arsamız hazır. Hayırseverlerimize okulları yaptıracağız. kırk tane iş adamını bir araya getirdik. Birer milyon lira sermayeli bir vakıf kurduk. Yurt dışından eğitim elemanı getireceğiz. Öğretim görevlisi getireceğiz. Onlara maaştan da biz vereceğiz. Bu üniversiteyi lütfen kabul edin. İkinci bir üniversite oluyordu o zaman. Meclise geldiğinde hopladılar. Kayseri gibi bir şehre nasıl ikinci üniversite kurulur? Çıkarttı bizim dilekçe. Benim gariban, benim gibi bir garibanın yazdığı dilekçe. Bak adam dediler arsayı bulmuş, üstüne okulları yaptırıyor. Yanında işte hayırseverlere vakıf kurdurmuş, yurt dışından hocalar getiriyor. Hocalar da kolay değil, geliyorlar şöyle bakıyorlar. İngiltere'den falan davet ediyoruz. Burada hangi tür sosyal etkinlikler var bir görelim. Ben havuz istiyorum, havuz var mı? Eşimle beraber havuza girmek istiyorum. Ben şu sporları yapmak istiyorum. Böyle bir spor yapacağım ortam var mı? Alışveriş merkeziniz var mı? Beni hangi evde misafir edeceksiniz? Emin olun hep böyle geliyorlar. Ve üniversite kararını öyle çıkardık, takip ettik, yaptık. Serbest bölgeyi kurduk. Hiç bu bir belediye başkanının yapacağı iş değil ki serbest bölge. Ama çok şükür şimdi benden sonra Memduh Başkanım, ondan sonra Palancıoğlu başkanımız devam ediyor. E şimdi orada herhalde milyar dolara yakın ihracat yapılıyor. Ve orada bir hayırlı iş başladı çok şükür.